Merhaba arkadaşlar. COOP TV yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Ben Alperen. Bugün CSGO oynuyoruz. Hatta CSGO'nun yeni bir bölümü. Hangi takım attı lan beni? Ha, şuraya girelim. Otomatik seçim diyelim. Takımlar dolu diyor. Vay arkadaş. Başlar başlamaz fail mi olur bir insan? Evet arkadaşlar, bu bölüm 4. bölüm. Evet, geçtik. Counter'a geçtik hemen. Bu bölüm 4. bölüm. 4. bölümü çekiyoruz. Bakalım nasıl oynayacağız. Bir de şöyle bir durum var. Küçük yani 1024 ile çekiyorum şu an oyunu. Çünkü makro yaptım. <laughs> Neden makro yaptım? Adamlar çatı çutur alıyor beni. Bir de öyle deneyelim dedim. Yani bu hep böyle olacak değil. Sadece bir bölümlük böyle yaptım. Üçüncü seviye işte 5-6 maçın kaldı 3. seviye için. Bakalım ne yapacağız. Başlıyoruz. Hadi bakalım. Hemen şuradan tüfeklerden şunu seçelim. Evet, başladık bakalım. Hadi. Yine yanıltıcı bomba aldım. Hemen şuraya şöyle çıkayım. Orada adam var. Gördük. Evet, bakıyoruz. Şey işe yarıyor mu? Evet, sıkıyorlar. Hiç gerek yok. Şöyle bakalım. Orada bir adam var. Anan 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 anan. Evet, adam beni aldı tabi. Vay arkadaş. Vuramadık adamları bile ya. <laughs> Başlar başlamaz bölüm bitiyor. Tabi ben şeye geçeceğim. Counter'a geçeceğim. Bu makroyla birkaç maç oynadım. Dust 2, Dust 2, Dust 2, Dust 2. Bu makroyla birkaç maç oynadım. Güzel oynadım. Ben de şaşırdım nasıl oynuyorum diye. Bakalım işte bu videoda kendi olabilecek mi? Göreceğiz. Ya kamerayı bir türlü halledemedim. Başka bir şeyde çeksem. Kamera çok, çok, çok saçma yerde duruyor şimdi videoda. Başka bir programla kamerayla çeksem sesler çok pis kayıyor bilgisayarımdan ötürü. Aynı anda denk getirsem bile başı denk gelse sonu denk gelmiyor. Çok saçma bir şey oluyor. Ben de anlamıyorum.
Ne diyeyim, şöyle bir şey oluyor. Başıyla bir bölümü denk geliyor. Kamera, sesler, mesler. Ondan sonra sesler uzuyor. Kamerada şeyde daha az yer kaplıyor. Onu çözemedim ama bakacağız. Bakalım, ben de direkt tek programda çekmeye başladım. AK-47 zaten ısınma turu. Şöyle biraz takılalım. Adam tabi alır beni orada. Tüfekler. AWP. Bakalım şöyle. Gelen giden var mı? Zaten ısınma turu. Aslında niye böyle bir şey yapıyorsam şuradan direkt sıkayım. Oyun bir an dondu. Şöyle şeyin arkasına attık. Ulan bir adam bile vuramadık ha. Vurduk be. En sonunda şöyle şöyle sıkalım bir. Orada bir adam gördüm ben ya. Aa, <laughs> tam ısınma turu bitti. Hemen şöyle biz de yapalım. Herkes yapıyor. Tabancalar, revolver. Revolver'ımızı aldık. Aslında revolver'ı kullanmayacağım artık. Güzel değil, ben kullanamıyorum. Deagle alacağım onun yerine. Hem mermisi az hem de bir kez vuramayınca ölüyorsun. Hemen şuradan. Bakalım. Oralarda çatışıyor herifler. Hemen şuradan kaç. Evet, vurdular bize. Yapacak bir şey yok. Viski vurmuş. Bu da yayıncıymış herhalde Twitch TV'den yaptığına göre bakacağız. Dediğim gibi hala basit oyundayım. Çünkü şeye giremiyorum. 3 level olmayınca maalesef giremiyorum. Adam güzel de vuruyor Allah için. İşte Deagle. Deagle almayınca öyle oldu. Aynı anda da çıkamıyor tabi. Bu arkadaşımız Türk belli. Nihat. Ah. Evet, makro ile bakalım nasıl olacak. AK-47 makrosu var şimdi bende. Nasıl bir makroymuş göreceğiz. Evet. Bakalım AK-47'yi alamıyoruz. Galil alırız bize. Galil güzel silahtır. Benim silahım işte bu. Daha iki. <laughs> Çünkü almıyorum fazla Galil'i.
Şöyle bir bakalım. Şöyle bir baktık. Ulan atlayamadık. Ulan anam rezil olduk. Çık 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 çık, geriye çık. Ama buradan gideceğim ya ben. <laughs> Çok saçma bir şey oldu ya. Şöyle bir bakalım. Orada bir şey var mı? Şuraya bakalım. Enteresan bir şey oldu. Arkamdan adam gelecek ama ben böyle gideceğim. Ama öldürdüm. Helal olsun bana. Aa, sıkmadı. Niye sıkmadı o ya? Vay arkadaş, sıkamadık. Vay be. Öldük ya la. Ama bir kill aldık. Düzelteceğim, düzelteceğim. Bu maçı düzelteceğim. Bir AK-47 almak lazım. Bakalım. Onunla nasıl olacak? Onu alıp <laughs> rezil olmak da var işin sonunda ama olsun bakalım. Evet, bizimki alıyor. Aldı. Bu eli bizimkiler alacak gibi az ha. Bakalım. Ne yapacak? Gidip bombayı kuracak bizimkiler tabi. Evet, oradan gidiyor. Bakalım. Vurun lan. Oho. Ay. Bugün biraz yorgunum. Biraz düşüğüm. Fazla konuşamıyorum. Öldüm. Geçen zaman öyle konuşamıyorum da. İşte ilk videoların heyecanı diyelim. Evet. Ne sıkıyorsunuz lan? AK-47 alabiliyoruz mu? Alabiliyoruz. Let's go. Hadi bakalım. Şuradan devam edelim. Normalde ben bombayı atardım ama biraz da sorumluluk almak lazım. Evet, baktık şöyle. Oo, yanlışlıkla bombayı aldık. İyi mi? Ki orada snip var. Snip'ten kaçmak lazım. Burada şey yanıyor. Şöyle bir atlayalım. Bakalım, bakalım kimse yok. Şöyle biraz bakalım. Aa, bu ne arkadaş? Hep videodayken oluyor. Vuramıyorum hani. Hiç de denk gelmemiş bile adama. Vay arkadaş. Tekrar AK-47 alamıyoruz. Galil alalım. Boş boş gitmektense. Valla geçen videoda boş boş gitmişim o kadar. Hiç gerek yok. Galil almak daha iyi.
İşte bir oynuyordum, video çekiyordum bu arada. Hacker'a denk geldim. Aim olsun, duvardan olsun. Bütün hackler vardı ibnede. Basit oyunda yapıyor bir de bunu. İşte tam video çekiyordum. Baktım adam bakmadan öldürüyor direkt. Şikayet ettik falan filan. Tüm hepsini <laughs> organize ettim bütün adamları. Adam oyundan çıktı. Atıldı mı çıktı mı belli değil. Lan öl. Ha. Yuh arkadaş ya. Bir adam öldüremedim. Yazıklar olsun. Şuradan AWP'yi alalım. Evet, onu da vurduk. Hop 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 hop. Hoppa, onu da vurduk. Çok iyi. Ama onu vuramadık tabii. <laughs> Güzel vurdum ama. Her neyse. Viski öldürmüş. Hep de bana odaklanıyor bazı adamlar da ha. Bu tur 3 kill aldık. 4'e 4 ikinci gidiyoruz. Bakalım. AWP'de biraz iyileşsem güzel adam vururum da. Sürekli AWP ile de gidilmiyor. Hadi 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 hadi. Hadi hadi gençler hadi. Hemen şöyle bir gidelim. Adam orada sis var. Geri kaç kaç geri kaç kaç kaç. Geri kaç geri kaç kaç kaç. Şuradan gidemez miyiz? Gidemeyiz. Orada çünkü kesiyor muhtemelen bir tane AWP. Gir gir dayı gir ya. Yuh! Artık be. Yuh be. Ne oluyor arkadaş? P90 mı iyi? CSGO'da bir boka yaramaz bu P90. 1.6'da. Bak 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 bak. Adamın alışa bak. Vay arkadaş. Ben yapamıyorum bu işi ya. Adamlar bizi yani baksa 6'ya 1 diyor bilmem ne diyor. Oho. İyi gömçürüyorlar bunlar bizi. Öylece. Lan vursa. Ha bizim adam <laughs> değilmiş lan. <laughs> Büyük fail. <laughs> Ulan ya. 4-1 gerideyiz. Ama bu eli ben kurtaracağım. Ben kurtaracağım. Hadi bakalım.
Ha, yine silah alamıyoruz değil mi? Al Galil'i git ya. Çok boş gidiyorum ama basit oyunda anca bu kadar olur. Niye videolarda hep böyle oluyorum ben? Yemin ediyorum. Öldünüz, öldünüz. Geçmiş olsun. Şuradan şunu al. Kaç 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 kaç. Şu aşağıda adam var. Şöyle bir zıplayalım. Aldık bunu. Ki bunu alamadık tabi. Yapacak bir şey yok. Hem canımız azdı. Ay ay. Tüfekler AK-47, flash bombası, el bombası alamıyoruz. Çekilin lan, çekilin lan. Oğlum bir dur. Arkama. Hop. Oo! <laughs> Aman ya Rabbim. 3 kişi birden almışım. Yok böyle bir şey. <laughs> Tamamen şans. Çok büyük şans, çok büyük şans. Evet, <laughs> o da beni aldı. Aman yarabbim, göremedik ama ya. 3 kişi nasıl aldığımı göremedik. İyi sıkmışım hacı. <laughs> Oo. Enteresandı, güzeldi ama. Bu üç sıkış bizi birinciye yerleştirdi tabi. Bakalım. Evet, şu an birincilikteyiz. 8'e 7. Hemen şöyle bir daha atalım. Lan lan lan, bir çekilin be. Şöyle biraz bakalım. Bizi oraya atıyorlar. Buraya bir sis atacaklar muhtemelen. Evet, bakıyoruz. Arkamız sağlamda mı? Hemen şöyle bakalım. Bir ses atabilirler. Ben böyle gidiyorum hacı. Hemen şöyle bir atlayış. Lan birini bari öldüreyim ya. Birini bari öldüreyim ya. Yok böyle bir şey. Makro falan yalan herhalde ya. Çok pis sekiyor. Ya da ben oynayamıyorum. Makro ile bile oynayamıyorum. Hayret bir şey.
Galil alalım. Bu makros çalışıyor mu ya? Çalışmıyor. Bakalım, çalışmıyor. Çok pis sekiyor. Hemen şöyle bir sıktık. Evet. Gördüğünüz gibi hiç boka yaramıyor makro falan. Ya! Kapının arkasından vurdu ibne ya. Hala birinci sıradayım. 8'e 9 diyor bir de. O kadar noob bir takımdayım ya. Player ne lan? Adam adını değiştirmiş. Genelde böyle ad değiştirmeler hileliğin şeyidir. Ama pek hile gibi gözükmüyor adam. Adam arkasına bile bakmadı. Hepsi tabi AWP'li anasını satayım. Ne AWP'ymiş ya. Evet. Bitti. Vallahi Allah, tur niye bu kadar çok bitti ya? Her neyse arkadaşlar, bu tur birinci olduk kendi şeyimizde. Hayırlısı ya, iyi bir şey. Bir bölüm daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Beğenmediyseniz size kalmış. Görüşmek üzere.